Arkadaşlar bildiğiniz gibi Hırsız ve Polis ile Zengin ve Fakir serisini birleştirdik. Yani Hırsız ve Polis serisinde de Zengin ve Fakir oynuyor. Olayları daha iyi anlayabilmek için bu videoyu izlemeden önce bugün attığım Hırsız ve Polis videosunu izlemeyi unutmayın.
Kimsin sen? Nereden geliyorsun? Ne işin var burada? Bu ormanlık alanda ne işin var senin?
Beyefendi, arkadaşımla ben hırsızlık yaptık. Hırsızlık yaptığımız için de polisler bizim peşimizdeydi. Ve arkadaşımı yakaladılar. Mecburen o şehri bırakıp buraya gelmek zorunda kaldım. Yoksa polisler beni yakalayacaktı. Şimdi polisler kesin benim peşimdedir. Her yerde beni arıyorlar. Ne yapacağım ben?
Merak etme. Beni de polisler her yerde arıyor. Polisler bizi bu gizli evde bulamazlar.
Umarım bulamazlar. Yoksa direkt hapse atarlar bizi bayım. Sizin suçunuz neydi? Polisler sizi neden arıyor?
Ben kardeşimi öldürdüm. Adı Fakir'di. Böyle bir şey olmasını istemezdim. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, bundan sonra benim bu gizli evimde kalabilirsin. Beraber yaşarız burada. Zaten iki tane yatak var. Benim de burada canım sıkılıyordu. Bir arkadaşın gelmesi iyi oldu. Bu arada benim adım Zengin. Senin adın ne?
Benim adım da Çılgın. Hırsız ve Polis serisinde oynuyorum. Polisler beni aradığı için mecburen buraya gelmek zorunda kaldım. Tanıştığımıza memnun oldum bayım.
Ben de ben de. Yorulmuşsundur. Gel istersen şöyle biraz dinlen.
Çok iyi olur vallahi bayım. Saatlerdir yüzüyorum. Anca geldim buraya.
Tamam tamam gel. Burada yatak var. Burada dinlenebilirsin. Buyur çılgın.
Teşekkür ederim bayım. Çok sağ olun. Beni evinize aldınız.
Önemli değil, ne demek?
Fakir nasıl yani? Sen şimdi ölmedin mi gerçekten? Ama bu nasıl olur? Doktor bey senin öldüğünü söylemişti. O yüzden biz de seni mezara gömdük. Hayır polis bey, ölmedim. Herhalde makinede bir arıza vardı. O yüzden beni öldü sandınız. Ama ben ölmemiştim, sadece bayılmıştım. Zengin bana yumruk attı ve kafam taşa çarptı. Taşa çarptıktan sonra da bayıldım. Vay be fakir. Biz de seni öldü sanıp gömdük mezara. Olsun polis bey, sizin hatanız değil bu. Makinenin hatası. Siz zengini bulabildiniz mi? Benden çaldığı madeni satmaya gitti. Kim bilir şu anda para içinde yüzüyordur. Ben ise burada ev kiramı ödeyemiyorum resmen ya. Hayır fakir, zengini bulamadım. Ama aramaya devam ediyorum. Yakında bulacağım, merak etme. Polis bey, aslında aklıma bir fikir geldi. Şu anda herkes beni öldü sanıyor değil mi? Beni şu anda herkes öldü sandığı için zengin de öldü sanıyor.
O yüzden zengine bir oyun oynayabiliriz. Ve onu yakalayabiliriz. Nasıl bir oyun oynayacağız fakir? Nasıl yakalayacağız zengini? Ben hiçbir şey anlamadım. Bakın şimdi polis bey. İşte bu elimdeki benim telefonum. Bende zenginin numarası var. Şimdi bu telefondan zengini arayacağız. Ve zengin benim aradığımı görünce şaşıracak. Çünkü zengin beni öldü olarak biliyor. Hemen telefonu açacak. Ve telefonu açınca da zenginin yerini tespit edeceğiz. Nerede olduğunu bulacağız. Fakir, bu harika bir fikir. Bu sayede zengini yakalayabiliriz. Neyse fakir, sen şimdi o elindeki telefonu bana ver. Zengini arayalım ve eğer ki zengin telefonu açarsa nerede olduğunu tespit edebiliriz ve onu yakalamaya gideriz. Buyurun polis bey, telefonu alın ve zengini arayın. Sonra yerini tespit edip zengini yakalamaya gideriz. <laughs> İşte bu kadar basit. Tamam fakir, şimdi sessiz ol. Sakın ses çıkartma, zengini arayacağım. Evet, arıyorum. Çalıyor fakir.
He? Telefonum çalıyor. Acaba kim arıyor? Dur bir bakayım. Şuradaydı telefon. Fakir arıyor. Ama bu nasıl olur? Benim kardeşim öldü. Peki fakir öldüyse bu arayan kim? Açsam mı acaba? Acaba fakir ölmedi mi? Dur ben en iyisi açayım ya. Belki fakir yaşıyordur. Alo fakir. Alo kardeşim, ses ver. Fakir, sesim geliyor mu? Alo. Fakir. Allah Allah. Fakirin telefonundan kim aradı ki beni? Ses de gelmiyor. Neyse kapatayım.
Evet, işte bu kadar fakir. Zengin telefonu açtı ve bizimle konuştu. Şimdi onun yerini tespit edebiliriz. Tamam, sen burada dur fakir. Ben evden zenginin yerini tespit edeyim. Tamam polis bey, hızlı olun. Tamam, eve gidip bilgisayardan zenginin yerini tespit edeyim. Şu telefonu bilgisayara bağladığımız zaman zenginin nerede olduğunu anlayacağız. Evet, şöyle bağlayalım. He? Tabii ya. O dağlık bölgede bir yerlerde. Bunu tahmin etmeliydim. İzler zaten orada sona eriyor. Bunu nasıl düşünemedim ya? O dağlık bölgede bir gizli evde yaşıyor. Tamam, hemen o dağlık yere gideyim de zengini oradan alıp tutuklayayım. Evet, fakire de haber vereyim.
Fakir, zenginin yerini tespit ettim. Hadi gidelim fakir. Nerede olduğunu biliyorum. Tamam polis bey, hadi gidelim. O zenginin işi bitti artık. Bana yaptığı tüm kötülüklerin hesabını verecek. Göstereceğiz sana zengin. Hadi yakalamaya gidelim.
Allah Allah ya. Çılgın. Az önce telefondan fakir aradı. Benim sana öldü dediğim kardeşim. Ama öldüyse beni nasıl arıyor? Acaba ölmedi mi?
Zengin, bu bir tuzak olabilir. Seni telefondan arayan kişi aslında belki de fakir değildir. Belki de polisler fakirin telefonunu ele geçirmiştir. Seni yakalamak için seni aramışlardır.
Peki şimdi ne yapacağız çılgın? Polisler benim yerimi bulamaz ki. Yani istedikleri kadar arasınlar. Bu gizli evi kimse bulamaz, kimse. İçin rahat olsun yani.
Fakir, ben daha önceden bu dağlık alana gelmiştim. Ama zenginin izleri buralarda bitiyordu. Sonra daha fazlasını gidemedim. Zengini bulamadım yani. Neyse, şimdi zengini bulacağız. Gel fakir, zenginin nerede olduğunu biliyorum. Zengini aradığımızda telefonundan gelen sinyal buralarda bir yerlerde olduğunu gösterdi. Şelalenin oralarda bir yerlerde. Gel şelalenin oraya bakacağız. Umarım bulabiliriz. Evet, işte bu şelale. Fakir, zenginin izi buralardan bir yerlerden geliyordu. Hatırlıyorum. Şöyle tepeye çıkalım da oradan daha iyi görürüz. Gel fakir. Kesin buralarda bir yerlerde bir gizli ev var. Zengin o evde saklanıyor. İşte zenginin sinyali buradan geliyordu. Tam tamına buradan. Şelaleyi gösteriyordu. Burayı çok iyi hatırladım. Ama zengin nerede? Sence nerededir fakir? Polis bey, ben şu ana kadar zengine az bir şey bile tanıdıysam büyük ihtimal kendine çok gizli bir ev satın almıştır. Ve o evde duruyordur. O evi bulamayız ya da çok zor buluruz. Acaba nerede o ev? Yoksa şu dağlık alanın üst tarafında mı? Ya da şu suyun altında. Belki suyun altında olabilir. Evet. Bir bakalım şuraya. Suyun altında gözükmüyor.
Buralarda yok gibi. Belki de şelalenin iç kısmındadır. Ne dersiniz? Şelale mi? Tabii ya. Şelale de olabilir fakir. Aldığım sinyaller de şelaleyi gösteriyordu zaten. Fakir, kesin bu şelalenin oralarda bir yerlerde bir gizli ev var. O gizli evi bulmamız lazım. Ama sessiz olmamız lazım. Zengin bizi duyarsa şüphelenebilir ve onu yakalayamayız. Tamam fakir, şimdi şelalenin etrafını yavaşça dolaşalım ve gizli evi bulmaya çalışalım. Eğer ki bulursan bana haber ver. Sen bu taraftan git, ben de bu taraftan gideceğim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz polis bey. Bakalım. Kesin buralarda bu gizli ev. Bulacağım seni zengin, bulacağım. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Buralarda bir gizli ev gözükmüyor. Büyük ihtimal şelalenin içinde evi. Şöyle şelalenin içine gireyim de. He? Bu da ne?